Hikayelerin devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Keyifli dinlemeler. Sarvuş'la sabah namazını eda edip Rabbime yardım etmesi için dua ettikten sonra oturup konuşmaya başladık. Sarvuş anlattı. Anlaştığımız gibi gece yarısı Yadola'ya giderek bir rüya gördüğümü ve korkuyla uyandığımı, daha önce hiçbir rüyamdan bu kadar etkilenmediğimi söyledim. Acaba Sinan ya da ailesine bir şey mi olacak? Bu gördüğüm rüyanın anlamı nedir? Anlat Yadola, dedim. Rüyan nedir diye sorunca anlattım. İki çocuk el ele yürüyorlar. Sanırım kardeş ya da arkadaşlar. Güle oynaya giderlerken önlerinde kocaman, çirkin suratlı bir yaratık beliriyor. İki çocuğun çığlıklarını kimse duymuyor ve o koca pislik birinin boğazını keserek öldürüyor. Ölen çocuk kız mı erkek mi göremedim. Ancak kalan çocuk kız çocuğuydu ve bağıra çağıra intikamımı alacağım diyordu dedim. Yadola ayağa kalktı. Her zamanki gibi ateşin başına geçti. Güzel taktik Sarvuş dedi. Bildiğin gibi Bilge Yadola'dan hiçbir şey saklanmıyordu. Her şeyi bildiğine eminim. Yani bize Şakik'in haber verdiğini ve bizim böyle plan yaptığımızı her şeyi biliyor ancak uzatmıyordu. Madem bu kadar merak ettiniz, zaten yakında her şeyi öğreneceksiniz. Bari şimdiden anlatayım, dedi. Bundan yüzyıllar önce biz de normal bir aileydik. Annem, babam, kardeşlerim güzel güzel huzur içinde yaşayıp gidiyorduk. Müslüman bir aileydik ve kabilemiz de inançlarına çok bağlı, son derece düzgün, efendi cin ve cinniyalardan oluşuyordu. Sağda solda düşman kabileler olsa da başka büyük Müslüman cin padişahları yüzünden kimse zarar veremiyor, dahası cesaret de edemiyordu. Biz Nusaybin cin kabilesinin yaşadığı yere yakın bir yerde yaşıyorduk ve onlarla aramızda, dostluğumuz da çok iyiydi. Kabilemizin olduğu yerde daha önce yaşayan gayrimüslim ancak Ademoğluna zarar vermemiş iyi niyetli bir kabile varmış. İfritlerle başları hep belada olan bu kabile, onların Ademoğluna karşı birlik olup zarar verelim çağrısına hep karşı gelip direnmiş. Uzun yıllar süren bu anlaşmazlık sonucunda ifritler saldırarak tüm kabileyi yok etmişler. Sonra kanlı elleriyle çekip gitmişler. O kabileden kalan bazı kutsal mekanlar vardı. Bizler geze geze, göre göre bulmuş, anılarına saygıdan hep koruyup kollamıştık. Mesela altında ayin yaptıkları öd ağacı, toplantı yaptıkları gizli mağara ve hazinelerini sakladıkları Altıntaş mağarası. Hepsini korur, kollar, gözetler, cin ya da Ademoğlu girip bulmasın, zarar vermesin diye çırpınırdık. Tabii o zamanlar ben küçücük bir çocuktum. Ailem ne derse söz dinler, uyardım. Kardeşlerim de benden farklı değildi. Sadece en küçük kardeşim arada yaramazlık yapardı. Canım, ciğerim, güzel kardeşim, Zemdar. Evin en küçüğü erkek kardeşim Zemdar. Bazen çocukluğu gereği kabına sığmazdı. Durduğu yerde durmaz, hepimizi peşinden koştururdu. Bazen keşke yaşasa, beni hep peşinden koştursa dedim kendi kendime. Ama kaderin önüne geçilmiyor, bilirsin Sarbuş. Bir gün sabahın köründe Zemdar gezelim diye tutturdu. O gün de kabileye önemli birileri ziyarete gelecek, herkes telaş içinde, kazanlar kaynıyor. Ortalık kalabalık. Zemdar'ın ısrarlarına dayanamayan annem, Yadola, al şunu gezdir, el ayak altında dolaşmasın daha fazla, yoksa delireceğim, dedi bana. Peki diyerek Zemdar'ı aldım. Bulunduğumuz mevkideki dağlara, tepelere doğru götürmeye başladım. Hareketli bir çocuk olan Zemdar oradan oraya koşturuyor, sanki enerjisini atacak yer arıyordu. Merakla her ağaca tırmanıyor, her mahlukatı inceliyor ama asla zarar vermiyordu. Ben de çocuktum ama arkasından zor yetişiyordum. Bunca enerjiyi nasıl buluyor hayret ediyordum. Derken bizden önceki kabileden kalma Altıntaş mağarası yakınlarına geldik. Zemdar yavaşladı, sakinledi. Mağaraya doğru meraklı gözlerle baktığını fark edince hayır dedim, oraya giremeyiz. Orası emanet ve kutsal. Zemdar tepkisiz baktı bana. Sonra öyle masum, öyle kibarca ama çok merak ediyorum dedi ki neredeyse tamam, bakıp çıkalım diyecektim. Kendimi toparlayıp hayır Zemdar, annemler çok kızar diyerek konuyu kapattım. O da boynunu bükerek karşı koymadı. Bayır aşağı yürüyerek tamam dedi. O arada ne oldu bilmiyorum. Zemdar geriye doğru dönüp koşmaya başladı. İstikameti direkt mağaraydı. Peşinden ne kadar hızlı koşarsam koşayım yetişemiyordum. Belli ki merakına yenik düşmüştü. Koştu ve Altıntaş mağarasına girdi. Tabii ben de peşinden.
Karanlık mağarada çocuk gözlerimle her şeyi görerek ilerlemeye çalışırken "Zemdar, Zemdar" diye sesleniyordum. Bir yandan onun başına bir şey gelecek korkusu, bir yandan annemlerin kızacağı düşüncesi elimi ayağımı dolandırıyordu. Derken şükretmeme sebep olan o sözleri duydum. "Abla, gel buradayım." Mağaranın az ışık gelen bir odasından gelen Zemdar'ın sesine doğru yöneldim. İçeri girdiğimde buranın hazine odası olduğunu gördüm. Küpler, heykeller, şamdanlar, neler neler. Ancak beni en çok hayran bırakan küçük küçük altınlardan oluşan tepe şeklinde bir yığındı. Zemdar o yığının üzerine çıkmış, "Bak gördün mü? Korkacak bir şey yok işte," diyordu. Korktuğumdan değil Zemdar. Burası kutsal sayılan bir yer. Bir emanet. Annemler girdiğimizi duysa çok kızar. Hem herkes bizim gibi girip görse tüm bu güzellikler kalır mı sanıyorsun? Dedim. Başını öne eğdi. Haklısın der gibiydi. Ama çocuktu. O kocaman altın yığınından kendini aşağı doğru bıraktı. Kaya kaya indi aşağı. Sonra tekrar. Derken, "Gelsen abla, çok eğlenceli," dedi. Hem çocuk olmamın hem de bir an önce gönlünü ederek mağaradan çıkma düşüncemin etkisiyle ben de gittim. Kaydırak gibi altın tepesinden kayarken ikimiz de çok eğleniyorduk. Üstelik altınlardan gelen şıkır şıkır sesler kulağımızda müzik gibiydi adeta. Böyle ne kadar vakit geçirdik bilmiyorum. Çocukluğun neşesiyle oyuna dalmıştık işte. Sonra burnuma gelen pis bir kokuyla etrafa bakmaya başladım ve kapıdan giren o ifritle göz göze geldim. Kıvrım kıvrım boynuzları, ateş gibi gözleri, arkasındaki kanatları ve ağzından akan salyaları ile beni de Zemdar'ı da korkutması için görünmesi yetmişti. Zemdar bana sıkı sıkı sarılmış titriyordu. Bense dilimi yutmuştum sanki ve hiçbir şekilde konuşamıyordum. İfrit sessizliği bozdu.
Vay vay vay, burada kimler varmış? Sizin ne işiniz var burada?
Dedi. Zemdar'ı arkama alıp sadece oyun oynadığımızı, hiçbir şey almadığımızı anlattım sürekli. Bizi bırakmasını, kimseye bir şey söylemeyeceğimizi, onu ele vermeyeceğimizi söyledim. Kahkahaları ve salyaları ile dinledi. Dalga geçti ve sonunda
Tamam, madem beni ele vermeyeceksiniz, gitmenize izin veriyorum. Bu arada ben Rabisu.
Dedi. Zemdar'a sıkı sıkı sarılıp mağaranın çıkışına doğru yöneldim. İkimiz de titriyorduk ama çıt çıkarmıyorduk. İfrit'in yanından geçip tam odanın kapısından çıkacaktık ki
O kadar kolay değil.
diyerek kükredi. Tek hamlesiyle Zemdar'ı aldı ve uzun koluyla havada tuttu. Zemdar'ın çığlıkları, benimse yalvarışlarım mağarayı inletse de kimse bizi duymuyordu. Çünkü burası yaşadığımız yere biraz uzaktı ve yakın bile olsa şu anda herkes misafirlerle ilgileniyordu. İfrit, Zemdar'ı havada biraz tuttuktan sonra önce mağara duvarlarından birine çarptı. İkimiz de bağırıp yalvarsak da durmadı. Derken Zemdar'ı kavrayıp tek hamlede kafasını vücudundan ayırdı ve bana dönerek
Bu hazine bizim hakkımız. Yaklaşmaya dahi teşebbüs etmeyin sakın. Onu elbet alacağız.
dedi. Gözlerimin önünde kafası koparılan kardeşimin acısı ve şokuyla çığlıklar atarken bayılmışım. Kalktığımda ifrit yoktu. Kardeşimin ikiye ayrılmış bedeni hala orada duruyordu. Gerçeği kabullenerek tüm gücümle onu aldım. Bedeni omzumda, kafası elimde, ailemin yanına döndüm. Beni gören herkesin çığlıklar atarak kendinden geçtiği o günden sonra bir zaman konuşmadım. Aklımda sadece İfrit'in adı ve kardeşimin ikiye bölünmüş bedeni oldu uzun süre. Yıllar sonra nihayet onu buldum ve hesaplaşmak istiyorum. Sarvuş'un anlattıkları kanımı dondurmuştu. Yadola buna nasıl dayanmıştı bilmiyorum. İntikam istemekte haklıydı o da. Peki hiç aramamış mı? Dedim. Aramış tabii dedi Sarvuş. Yıllarca aramış ama kader bir türlü bulmasına izin vermemiş işte. Sonra sordu. Peki Rabisu'nun acımasızlığını da duyduktan sonra planın nedir? Henüz bir planım yok. Ayrıca Yadola'nın kardeşi Zemdar'ı da duyduktan sonra öfkem ikiye katlandı. Ancak inan ne yapacağımı bilmiyorum diyebildim. Sarvuş sakalını sıvazladı. Bence biraz uyu, dinlen. Ben de Berzah'ta ifritlerle karşılaşanlarla konuşayım. İkindi namazında tekrar konuşalım, dedi. Gerçekten gözlerimden uyku akıyordu. Zemdar'ın hikayesini gözyaşlarıyla dinlemiş, zaten yorgun olan bedenimi iyice yormuştum. Sarvuş Berzah'a geçerken ben de kendimi uykuya teslim ettim. Saat on gibi uyandım. Mirhare ve Hira'ya belli etmemeye çalışıyor, bu yüzden normal davranıyordum sürekli. Derken Hira bana yine zihninden seslendi. Baba, Berzah zindanlarının altında Rabisu'yla karşılaşabilirsin. Ben oraları görebiliyorum. Seni yönlendirecek, tehlikeden uzak tutmaya çalışacağım.
Zaten elindeki cinler ve sirrun sayesinde onu kolayca yenebileceğine eminim, dedi. Oraları nasıl görebiliyorsun Hira, dedim. Seninle zihinden nasıl konuşabiliyorsam öyle. Rabisu'yu Yadola'nın intikamını nasıl bilebiliyorsam öyle. Yani Allah vergisi, dedi. Eğer Hira'nın söyledikleri doğruysa gerçekten onu kolayca yenebilirdim. Ancak Yadola'yı intikamından nasıl vazgeçirecektim? Yaşlı Cinniya'ya orada bir şey olursa kendimi asla affetmezdim. Sirrun Yadola'da da işe yararsa ona da içiririm diye düşündüm. Ancak işe yaramazsa o ifrit onu tek hamlede yok ederdi. Tek çözüm ikindi de Sarvuş'la Yadola'ya gidip vazgeçmeye ikna etmeye çalışmak olacaktı sanırım. İkindi namazını sabırsızlıkla beklerken kitaplarımdan ifritleri araştırdım. Benim bildiklerim dışında çok da önemli bir şeye rastlamadım. İşime yarayabilecek tek bir şey vardı. Sonunda Sarvuş bakım odamda belirdiğinde anlat bakalım bir şey bulabildin mi? Dedim. Pek bir şey bulamamıştı o da. Çünkü ifritlerle karşılaşan kimselerden çoğu sağ kalmamıştı. Bu yüzden ifritlere kimse bulaşmak istemiyordu. Hemen Yadola'ya giderek onu intikam duygusundan vazgeçirmemizi, kimseye söylememesini ancak Hira'nın orada benim gözlerim olacağını, bana yol göstereceğini söyledim. Nasıl diye sorsa da uzun hikaye diyerek geçiştirirdim. Birlikte Berzah'a geçerek Yadola'nın yanına gittik. Bir gece önce Sarbuş'a kardeşi Zemdar'ın hikayesini gözyaşları içinde anlatan Yadola solmuştu. Belli ki yıllardır kabuk bağlayan yarası kanamış, üzüntüden hasta olmuştu yaşlı Cinniya. Yattığı yerden zorla kalktı. Hoş geldiniz dedi ve ekledi. Neden geldiğinizi biliyorum. Ona çok fırsat vermeden söze girdim. Kardeşinin acısını anlıyorum. Acın acımdır. Ancak yaşım ve durumun itibariyle seni tehlikeye atmak istemiyorum. Rabisu'yu öldürürken hem anne babamın hem Zemdar'ın intikamını alacağıma emin olabilirsin. Sen sadece burada otur ve hediyemi bekle. Sana onun başını getireceğim, dedim. Yorgun Yadola yandan hafif gülümsedi. Bunu gerçekten yapar mısın? Dedi. Elbette dedim. Ben buradaki dostlarım için de, dünyadaki dostlarım için de her şeyi yaparım. Peki Hüddam Sinan dedi. Bekleyeceğim öyleyse. Sarhoş da ben de derin bir nefes aldık. Miranlara uğradık. Her ihtimale karşı onları son bir kez görüp öpüp koklamak istedim. Kaderimde ne yazılı bilemezdim. Sarbuş'a Efendi Barmeda'ya haber vermesini, Yadola ve intikam durumunu anlatmasını, benim bu gece giderek Rabisu'yla hesaplaşacağımı söylemesini rica ettim. Aslında buluşup planımı anlatacaktım ama Buna ne sabrım ne de vaktim kalmıştı. Benim adıma özür dile, dedim. Sarbuş boynunu büktü. Sonra bir daha hiç görmeyecekmiş gibi sarıldı bana. Sen benim bu dünyadaki en iyi dostumsun Sinan. Lütfen sağ salim dön, dedi. Bir dosta belki de son kez sarıldığını bilme hissi ne kadar ağırdı böyle. Gözlerimdeki yaşları zor zapt ediyordum. Dönmek için elimden geleni yapacağım Sarbuş, dedim. Sonra helalleştik. Sarbuş gece yarısı gelip sessizce beni zindanların alt katına götürecek, sonra yine sessizce geriye dönecekti. Rabisu'nun hiçbir şeyi sezmesine, duymasına ya da hissetmesine izin vermemeliydik. Sarbuş Berzah'a geri dönerken bakım odamda yapayalnız kaldım. Cinniye karım ve padişah oğlumun hiçbir şeyden haberi yoktu. Rabisu'yla karşılaşma sırrımı evden sadece kızım Hira biliyordu. Ağır adımlarla onun yanına gittim ve bu gece gideceğimi, gücü yettiğince bana yardım etmesini, ola ki bana bir şey olursa bu dünyada en çok karımı ve çocuklarımı sevdiğimi, bunu asla unutmamalarını söyledim. Hira gülümsedi. Sana bir şey olmasına asla izin vermem baba, dedi. Kızımı da karımı da doya doya öptüm. Akşam yemeğinden sonra uykum olduğunu söyleyerek uzandım. Uyuyamazdım ancak dinlenmem ve düşünmem lazımdı. Gece yarısı Sarbuş'un odada belirmesiyle hazırladığım küçük çantamı omzuma astım. Hiç konuşmadan hemen yolculuğa başlayacaktık. Belki korku, belki heyecandan, hafif baş dönmesi ve mide bulantısından sonra karanlık nemli bir ortamda olduğumu hissettim. Sarbuş tuttuğu elimi sıkarak geldik işaretini verdi. Göz gözü görmüyor dedikleri yer işte tam da burasıydı. El yordamıyla ilerlemek mümkün değildi. Zihnimden Hira'ya geldim dedim. Sarbuş'un elini bırakarak git işaretimi verdim. Yanımdaki varlığın yok oluşu artık yalnız olduğumun kanıtıydı. Yalnızlıktan ilk kez korkup ürkmüştüm. Hemen sirrunu çıkarıp bir yudum aldım. Artık beni kimse göremezdi. Hira seslendi. Baba, önünde hiçbir şey yok. Yüzünün dönük olduğu tarafa yavaş yavaş yürü. Küçük adımlarla yürümeye başladım. Ortamın karanlığı, nemi yetmezmiş gibi bir de pis kokusu vardı. Sanki bir yığın leşin içindeydim. Midem ağzıma gelmişti. Kusmamak için kendimi zor tutuyordum. Yaklaşık yüz yüz elli metre yürüdüm sanırım. İleride az bir ışık fark ettim. Acaba mı derken Hira cevap verdi. Evet baba, ışığın geldiği yerde Rabisu var. Görünmez olmamın verdiği rahatlıkla ışığa doğru ilerledim. İlerledim. Üç kapı genişliğinde bir açıklığa geldiğimde içeride oturan Rabisu'yu net görebiliyordum.
Gözlerini karşıdaki duvara dikmiş, burnundan soluyarak sayıklıyordu.
Buradan çıkmanın bir yolu olmalı.
Öyle öfke ve nefret doluydum ki içimden çıkacaksın merak etme ancak sağ değil diye geçirdim. Hira seslenerek istediğin gibi düşün babacığım dedi. Sirrun senin zihnini de kapatmış. Madem öyle bu ifritle biraz oyun oynamalıydım. Anne babama ve Zemdar'a yaptıklarından sonra hemen ölmek kolay olurdu. Hira'ya sordum. Hira, buralarda taş ya da benzeri ses çıkarabileceğim bir şeyler var mı? On adım solunda ufak tefek birkaç taş var babacığım dedi. Sola doğru on adım ilerleyerek birkaç taş aldım elime. Sonra karşı tarafa fırlattım. Taşın bir yerlere çarparak çıkardığı sesten dolayı Rabisu heyecanla ayağa kalktı. Odanın dışına çıktı diye bağırdı.
Kim var orada?
Ancak cevap alamadı tabii. Sonra tekrar konuştu.
Mükemmel. Bu bir şakaysa hiç hoş değil. Sen sen ortaya çık. Eğer ben bulursam kafanı kopartırım.
Dedi. Hira beni aydınlattı. Bükemmar, onun zindanlardan kaçmasına yardım eden gardiyanın adı baba. Yerini bir tek o biliyor. Onunla da hesaplaşırız dedim. Bu arada cevap alamayan Rabisu tekrar içeriye yönelmişti ki bu defa ard arda taşlar attım karşıya. sekiz on taşın üst üste gelmesi onu iyice telaşlandırmış olmalıydı ki
Neler oluyor? Kimsiniz?
diye bağırarak içeriye kaçtı. Yavaşça kapıya geldim. Rabisu çaresiz ayakta duruyor, tam bana yani kapı ağzına doğru bakıyordu. Şimdi sessiz olma vaktiydi. Sakinleşip oturmasını sağlamalıydım. Bir on dakika kadar ses seda çıkmayınca Rabisu oturdu. Yalnızlıktan kafayı yiyorum herhalde diyordu. Az sonra yiyecek bir kafan olmayacak dedim içimden. Acele etmeden usulca içeri girdim. Baktığı duvarın önüne geçerek o pis suratına nefretle baktım. Boynuzları, kanatları, alev gözleri, salyalı ağzıyla gerçekten korkutucuydu. Hafiften kafasını kaldırıp ortamı koklaması ve dikkat kesilmesi benim farkıma vardığının kanıtıydı belli ki. Hira beni onayladı. Baba kokunu aldı. İşte şimdi acele etmenin zamanıydı. Küçük çantamdan çıkardığım bıçağımla duvara yavaş yavaş çizikler atmaya başladım. Bıçağın taş duvarda çıkardığı ses rahatsız etmiş olacak ki önce kulaklarını kapadı uzun kollarıyla. Sonra ayağa kalktı. Yavaş yavaş duvara doğru yaklaştı ve yazdığım yazıyı yüksek sesle tekrar etti. Zemdar. Sağa sola bakarak havayı kokluyor, beni bulmaya çalışıyordu. Ancak ben meşguldüm. O yazıyı okurken evde yaptığım araştırmalarımda bulduğum ifritleri hapseden sıvıyı Çevresine çember şeklinde çizmiştim bile. Artık tamamen güvendeydim. Oradan çıkamazdı. Hira, harikasın baba derken sen de öylesin dedim kızıma. Sonra Rabisu'ya dönerek evet Zemdar, hatırladın mı dedim. Hızlıca sağa sola bakarken kimsin sen diye bağırmaya başladı. Kokumu alarak bana doğru gelmeye çalışınca ise çemberde tıkılıp kaldı. Ben geçenlerde aynı günde hem öksüz hem yetim bıraktığın Hüddam Sinan'ım dedim. İntikamımı almaya geldim. Alev gözleriyle beni görmeye çalışıyor. Sürekli daha derin nefes alarak kokumdan yerimi netleştirmek istiyordu. Sanırım başarılı da oldu ki kocaman kanatlarını çırparak beni yere yuvarladı. Ardından tekrar kokladı ve
Seni görmeden bile yere yuvarlıyorum. Sen mi bana zarar verebileceksin?
dedi. Tüm soğukkanlılığımla evet dedim. İstediğin kadar uğraş. O çemberden çıkamaz, beni ancak kanat hamlelerinle yuvarlar durursun. Büyük kanatlarını bu kez öyle çırptı ki ayakta durmakta zorlandım. Kendimi mağaranın diğer duvarına dayayarak yorulmasını bekledim. Ancak yorulmaya niyeti yoktu. Bu kez ben koku alıyordum. Rabisu'nun korkusunun kokusu. Evet, benden korkuyordu. Bu çırpınışlar onun belirtisiydi. Kıpırdamadan kendimi güvene alarak geçen bir zaman sonrasında kanatlarını çırpmayı bıraktığında elimde cinler artık tetikte bekliyordum. Yavaşça ona doğru yaklaştım. Korkunun kokusunu alıyorum Rabisu dedim. Ancak korkmana gerek yok. Ölümün çabuk olacak. Bana doğru çevirdiği yüzüyle
Kim? Sen mi beni öldürebileceksin pislik?
diye bağırdı. Öfkesi gözlerinden okunuyordu. Evet dedim. Hem tek başıma hem tek hamleyle. Rabisu kibiriyle büyük bir kahkaha attığında elimde tuttuğum cinleri kocaman ağzına atmak çok kolay oldu. Bu, lise ve üniversite yıllarımda oynadığım basketbol sayesinde çocuk oyuncağıydı benim için. Kocaman sağ eliyle boğazını tutup orada cinleri hissettiğinde artık Rabisu için çok geçti. Öksürmeye çalışıp çıkarmak için uğraşsa da fayda etmedi. Aşağı doğru kıvrak bir yılan hızıyla inen cinler onun içinde sanki bir bomba gibi patladı. Ortalığı duman ve cin kanı kaplarken kafası sağlam kalmış olsun diye dua ediyordum. Yadola'ya sözüm vardı. Vücudu paramparça olsa da kafası sağlamdı. Boynuzunun birinden tutarak kafasını aldım ve Hira'ya seslendim. Kızım, annenlere olanları anlat.
Bana Sarvuş'u yollayın. Artık eve dönmek istiyorum. Birkaç dakika içinde Sarvuş geldiğinde yine sarıldık. Sarvuş hayretler içinde nasıl bu kadar çabuk diyordu. Anlatırım dedim. Sonra söz verdiğim üzere Rabisu'nun kafasıyla Yadola'nın evine gittik. Rabisu'nun alev kırmızısı gözleri artık kara birer çukurdan ibaretti. Boynuzundan tuttuğum kafayı Yadola'nın önüne bıraktım. Artık Zemdar da anne babam da yerlerinde rahat yatabilirler dedim. O da ben de ağlıyorduk. Yaşlı Cinniya önümde diz çöktü. Şu an hayatımın en mutlu anını yaşıyorum Hüddam Sinan dedi. Artık huzur içinde ölebilirim. Ellerinden tutarak onu ayağa kaldırdım. Hayır Yadola, ölmemelisin. Sen bize lazımsın daha dedim. Yadola sürekli yanan ateşine bir şeyler atarak onu harlattı. Sonra Rabisu'nun kafasını alarak ateşin içine attı. Yüzüne şaşkın baktığımı görünce de bir ifritin kafasının külleri bir gün illaki lazım olur dedi. Gülümseyerek peki dedim. Sonra müsaade isteyerek Sarvuş'a beni eve götürmesini söyledim. Mirhare ve Hira salondaydı. Hira her şeyi bildiğinden sakin olsa da Mirhare endişeli görünüyordu. Hemen boynuma sarıldı. Neden, neden bize haber vermedin diyordu. Hiçbirinizi tehlikeye atmak istemedim. Hem bak sağ salim döndüm. Önemli olan da bu dedim. Karıma, kızıma ve yardımcım Asaf'a sarıldım tekrar. Hayat bundan ibaretti belki de. Sevdiklerinin kıymetini onları kaybetmeden önce bilmek lazımdı. Yani başka bir deyişle çiçekleri sevdiklerimize vermeliydik. Mezar taşları çiçekten anlamazdı.